Peki abi bu Alanyaspor beraberliğinin seçim etkisi nasıl olur?
Etkiler tabii. Muhakkak etkiler.
Olumsuz yönde etkiler Ali Koç'u.
Yani Sayın Ali Koç'un seçimde ciddi anlamda bir oy kaybı yaşadığı kesin bir şey. Yani bu son seçimde Sayın Aziz Yıldırım'la girmiş olduğu seçimdeki oyla bugünkü oyu aynı değil. Çok kişi kararsız, çok kişi kızgın. Ben niye vereyim diyor. Yani ben yedi yıldır ne gördüm ki niye ben aynı başkana vereyim diyor. Yani bana diyor elimde bir geçerli sebep verin diyor. Sayın Ali Koç da diyor ki biz yedi yıldan beri hatalardan ders çıkardık. Biz bu sene tarihin en iyi kadrosunu, en pahalı kadrosunu kurduk. Bankalar Birliği'nden çıktık. Biz diyor tesislerimizin temelini attık diyor. Ve çok güzel artık gücümüz elimizde diyor. Bu saatten sonra daha da büyüyeceğiz ve devam edeceğiz projeleri bitirerek. Ve ekonomik anlamda da rahat bir yere doğru getirdik kulübü diyor. Çok ciddi bir borçtan aldık. Bir yere getirdik. Bak bu konularda haksız değil. Yani bugün Avrupa'nın en iyi iki üç kalecisinden biri sende. Bütün Avrupa'nın en önde gelen kulüplerin futbolcularının kaptanları sende. İyi bir kadro kurdular. üç yüz on beş üç yüz yirmi milyon euroluk bir kadro kurdular. Bir yerde mali anlamda kulüpten affedersin çalan değil, veren bir ekip var burada. Vardır bazı kulüplerde alırsın, ödemezsin, borç üstüne de devam eder de büyüdükçe büyüt. Şimdi bunlar borcu burada aldılar, buraya kadar getirdiler. İyi bir kadro kurdular ve belli bir yere de bu sene getirdiler. Şimdi böyle bir yönetim var. Gerçekçi olalım. Ben adaletli konuşacağım. Ali Koç'a da çok kızgın olmama rağmen. Kabul etmek gerekirse onlar bir sene daha şans istiyorlar. Bir yerden bir yere getirdik. Bize bir yıl daha şans verin. Biz bu takımı zaten kesin olarak şampiyon yapacağız diyor. Ben de şunu diyorum. Eğer kongreleri de bence şunu diyecek. Bir yıl daha şans verelim mi? Bu yönetim, bu kadro belli bir yere getirdiler. Ya da biz hiçbir şeyine inanmıyoruz. İstediğin gibi kadro. Sadettin Saran'a verelim. Artık şimdi kongreleri bunun kararını verecek. Ben şahsen hala bütün olumsuzluklara rağmen Başkan Ali Koç'un kazanabileceğini düşünüyorum.